Küba'daki Amerikan diplomatları birdenbire şiddetli baş dönmesi, kulak çınlaması ve hatta halüsinasyonlar yaşamaya başladı. Olay Havana'da başladı ama kısa sürede küresel bir gizeme dönüştü. Bilim insanları şoktaydı. Bu belirtiler bilinen bir virüsten kaynaklanmıyordu. Akıllara korkunç bir ihtimal geldi. Ya bu bir silahın etkisi ise? Ama nasıl bir silah? Bazıları bunun gizli bir mikrodalga silahı olduğunu iddia ediyor. Sessiz, görünmez ve tespiti neredeyse imkansız. Ancak ortada somut bir kanıt yoktu. Buna rağmen benzer vakalar Küba'dan sonra Çin, Rusya ve hatta Amerika'da bile rapor edilmeye başlandı. En korkutucu kısım ise çekilen M R görüntülerinde bazı diplomatların beyinlerinde kalıcı hasarların tespit edilmesiydi. Bu, sıradan bir rahatsızlıktan çok daha fazlasıydı. Peki, siz ne düşünüyorsunuz? Bu olay, modern bir casusluk hikayesinin parçası olan gerçek bir ses silahı mı? Yoksa sadece devasa bir toplu zihin oyunu mu? Yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekleri birlikte keşfetmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü tarih bazen hala yazılmaya devam ediyor.